Merhaba arkadaşlar. Bugün size Notobook klavye koruyucusu videosu paylaşıyorum. İnternetten sipariş ettim. Hepsi burada da satılıyordu. Selenica klavye aksesuarlarıydı arkadaşlar. Hepsi burada da satıldığı yer. Bu şekilde. Özellikleri ultra ince ve transparanmış. Su geçirmez ve toz geçirmezmiş. Antibakteriyelmiş arkadaşlar. Temizlenmesi kolaymış. Termostat etkisi varmış. Ve elde bu şekilde getirilebiliyormuş arkadaşlar. 25 liraydı arkadaşlar. Hepsi burada da. Boyutu 15.6 inç. Bu şekilde bir kat yeri var arkadaşlar. Üzerine galiba kağıdın yüzeyi gelmiş. Bu şekilde esniyor. İnce. Bu kat olan yeri numara sayıların olduğu kısma getirmeye çalışacağım. Çok fazla yapışmıyor arkadaşlar. Yazmaya bir etkisi yok arkadaşlar.
Klavyenin üzerinde bir koruma olsun diye satın aldım. Yıkanabiliyormuş galiba bu ürün arkadaşlar. Sizlere Notobook klavye koruyucusu ile ilgili bir video paylaşmak istedim. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.